An Ebi Hureyre radıyallahu anhu enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal yadhakullahu subhanahu ve teala ila raculeyni yaktul ahaduhumel ahar. Allah birbiriyle çarpışan ve biri diğerini öldüren iki kişinin durumunu Cenab-ı Hak Celle Celaluhu rızasıyla karşılar. Yedhulanil cennet. Biri diğerini öldürmüş, katil de maktul de ikisi cennete girer. Niçin? Yukatilu hâzâ fî sebîlillâhi feyuktel. Biri Allah yolunda çarpışır, şehit olur, cennete girer. Sümme yetûbullahu alel katil. Katil de tevbe eder, o da cennete girer. Feyüslimu feyüsteşhed. Müslüman olur, o da şehit olur. Şehit olan katiller var. Savaşta Halid bin Velid radıyallahu anh Uhud Savaşı'nda müşriklerle beraberdi ve meşhur Okçular Tepesi'ne süvarilerle beraber saldıran Halid bin Velid ve Okçular Tepesi'nde 50 kadar okçu vardı. Bunlar şehit oldular. Ve Halid bin Velid sonra Müslüman oldu ve İslam komutanlarından biri olarak nice savaşlara katıldı. Halid bin Velid radıyallahu anh. Seyfullah dedi aleyhissalatü vesselam Efendimiz. Yani Cenab-ı Hak Celle Celaluhu iki kişi, ikisi de cennette, biri diğerinin katili. Düşünebiliyor musunuz? İkisi de şehit olmuş, ikisi de cennete nail olmuş. Rabbim niyetlerimizi halis eylesin. Rabbim kendisine yönelen kullarından eylesin. Günahını büyük gören, ben gerçekten hata ettim diyenlerden eylesin. Şu duayı ne olur yazalım. Yunus Aleyhisselam'ın duası. Hangi Müslüman bu duayla dua ederse duasına Cenab-ı Hak icabet eder, duasını kabul eder. La ilahe illa ente subhanek inni kuntu minez zalimin. 3-5 kelime. Ezberlenmesi çok kolay. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Ya Rabbi senden başka ilah yok. Seni tenzih ederiz. Sen bütün noksan sıfatlardan münezzehsin. Ben gerçekten zalimlerden oldum. Gerçekten büyük haksızlıklar yaptım. Ya Rabbi beni bağışla, affeyle anlamında. Lillahi Teala'l Fatiha.